Ama şunu derseler ki Alaattin Köseler bu işte yok, bu satışta yok. Açıkça da söyleyeyim, bu senetler Beykoz Belediyesi'nin içi, içerisinde imzalandı, satış senetleri. Madem Alaattin Köseler bu işte yok, neden Beykoz Belediyesi'nin içinde bu senetler imzalandı? Alaattin Başkan kusura bakmasın, ben bu işte yokum diyemez. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda Beykoz'da Bar Ligi'nde e, e, ligi zirvede bitirip şampiyon olarak tamamlayarak üçüncü lige çıkıp profesyonel takım olduk. Beykoz Belediye Başkanı'yla görüşmemizde Sayın Alaattin Köseler'le e, Beykoz'a hizmet edelim, Beykoz F K yapalım kulübü dediğimizde bir toplantı yapacağız demişti. Bununla ilgili bize bir geri dönüş sağlamadı. İshaklı Spor Kulübü olarak e, belediyeden otobüs talep ettiğimde belediye başkanı Sayın Alaattin Köseler bize otobüs veremeyeceğini söyledi. Ama beş gün sonra Tuzla Spor'a, daha Beykoz bin dokuz yüz sekiz olmamasına rağmen Tuzla Spor'a belediyenin otobüsünü temin ederek kampa yolladı. Bu bir ayrıca ayrımcılıktır. Burada bir profesyonel lige çıkmış bir mahalle köy takımı olarak bize hiçbir türlü randevu vermemesini şaşkınlıkla karşılıyoruz. Alaattin Köseler tabii bundan seçimi kazanmadan önce bütün kulüplere eşit olacağını söylemişti. Ama şu anda gördüğünüz gibi bize otobüs vermeme, verme, vermediler ama Tuzla Spor'a otobüs verdiler. Yani Beykoz Belediye Başkanı Sayın Alaattin Köseler bizim Beykoz Stadı'nda oynamamıza izin vermedi. Profesyonel bir takımın oynayacağı bir e, stada kavuşturması için talebimiz oldu. Onu da geri çevirdiler. Eksiklerini tamamlayıp maçlarımızı Beykoz'da oynayalım dememize rağmen buna bize olumlu cevap vermediler. Bize Beykoz bin dokuz yüz sekizi oraya tahsis ettiklerini söylediler. kırk beş apartmanın kırk dördünü dışlayıp bir tanesine sahip çıkmak o binanın yıkılacağı anlamına gelir. Bizim belediye başkanına karşı bir saygısızlığımız olmadı. Ama bundan sonra elimden geldiği kadar Beykoz Belediye Başkanı'ndan e, her anlamda uğraşacağım. Yani şöyle bir karar aldık. Muhtar olarak da ben hem aynı zamanda Beykoz İshaklı Mahalle Muhtarıyım. Muhtar olarak da köyümüzde hizmet olmayacağını, otların, çalıların temizlenmediğini gördük. Şu beş ay, dört beş ay içerisinde. Hizmetin azaldığı için mahallemizi Çekmeköy'e taşımak için müracaatta bulunacağız. Çünkü bizi Beykoz dışı istemiyorsa biz de Beykoz'un dışında kalarak Çekmeköy'e taşınmak için mücadele edeceğiz. Ee, bu ateşi Beykoz'da biz yaktık. on dört senedir Beykoz'da profesyonellikte bir takım yok. Biz bir köy takımı olarak hiç kimseden maddi destek almadan bir muhtar bir de as başkanla beraber bir takımı üçüncü lige çıkardık. Onun karşılığında da biz belediye başkanından hiçbir türlü e, destek, yani destek derken maddi bir destek değil, yanımızda olmalarını isterdik ama olmadılar. Taner Aksu Başkan'la görüştüğümde e, şu anda Beykoz Belediyesi'nin eski belediye başkanımız Sayın Murat Aydın'ın Beykoz İshaklı Köyü'ne spor sahası yaptı. Onun arkasında ben Futbolcuların konaklaması için kendi imkanlarımla bir yer yapmak istiyorum. Ona da izin verme, vermeyeceklerini düşünüyorum. Çünkü biz Filistin'iz, onlar İsrail. Biz şu anda bir mahalle olarak bunu görüyoruz. Yani ben kimseye güvenerek bu işe girmedim. Ben sadece Beykoz çocuklarına e, iyi bir gelecek hazırlamak için Beykoz'da yirmi altıya yakın spor kulübü, on bin tane futbol eğitimi gören çocuklarımız var. Ben onlara bir abilik yapayım diye bu mücadeleye girdim. Buna da belediye başkanı bizim karşımızda durarak gidip Tuzlaspor'u e, Beykoz Spor'a kazandırmak istediler. Arkasında kim varsa onlara hakkımı helal etmiyorum. E, benim kulübüm için her şeyin en iyisini, çocuklarımız için en iyisini yapmaya çalışacağım. Burada da belediye başkanı Sayın Alaattin Köseler'in bana olan tavrını da şaşkınlıkla inşallah bir gün randevu verir bize de bunun nedenini bize anlatır. Beykoz bin dokuz yüz sekiz bizim Beykoz'un önemli bir kulübü, köklü bir kulübü ama bu tarihi kaybolmuş Tuzla Spor'un ismini Beykoz bin dokuz yüz sekiz yapamayacaklarını bile bile şu anda bir Tuzla Spor olarak kamp yapıyorlar. Bunu değiştireceğiz deseler de başaramayacaklar. Ben biliyorum çünkü kanunen iki şirketin birleşme şansı yok. Bu sene de hedefimiz ikinci lige çıkmak. Onu da başaracağız. Bundan sonraki dönemde gerekirse muhtarlıktan istifa edeceğim. Ama bunların peşini bırakmayacağım. Ben yapılan her şeyin takipçisi olacağım. Bir Beykoz halkı ve vatandaşı olarak ben Alaattin Köseler'in bu işin neresinde olduğunu bir gün açıklayacağım. Çoğu şey biliyorum. Ben e, çocuklarım üzerine yemin ediyorum ki bu işin ortasında. Eminim e, kimleri telefonla aradığını da biliyorum. Ne kadar inkar etse de ama hepsi ortaya çıkacak. Ben takipçisiyim. Bundan sonra da Beykoz için doğru neyse onun peşinde olacağım. Sonu benim için ne olursa olsun. Ben kefenimi giydim. Sıkıntı yok. Ben bu açıklamaların Zeki Aksu'yla veya Beykoz bin dokuz yüz sekizle alakalı değil. Benim sadece Alaattin Köseler'in burada ayrımcılık yaptığını gördüğüm için bu açıklamaları yapıyorum. Yoksa Beykoz bin dokuz yüz sekiz'e biz karşı değiliz. Biz de Beykoz bin dokuz yüz sekizin bir taraftarıyız. Çünkü Beykozluyuz.